Merhabalar, ben Zeynep, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi İngilizce Dönem 2 öğrencisiyim. 2020 yılında Türkiye 950.si olarak yerleştim. Akademik başarı nasıl elde edebileceğinin bilincinde olduğum için hep düzenli çalışmıştım. Bence biz bu süreçte çok büyük bir psikolojik bir savaş da veriyoruz. Bu noktada o yüzden biz bize iyi gelecek şeyler yapmalıyız. Bizi iyi hissettirecek, yanında mutlu hissettiğimiz insanlarla birlikte olmalıyız. Belki bir spor yapmalıyız, müzik aleti çalmalıyız. Bizim ruhumuzu dinlendirecek şeyler de yapmalıyız. Çünkü maalesef yani sistem bizi buna zorluyor. Biz hepimiz bir yarış ortamı içindeyiz. Ama bence asıl önemlisi biz mutlu olmalıyız. Yani biz kendimizi ileride nerede daha iyi görüyorsak, nerede mutlu olacağımıza inanıyorsak, nerede daha iyi olacaksak, nerede öne çıkacaksak o alanda başarılı olmaya çalışmalıyız. Yani benim şu an bütün sınava girecek arkadaşlarıma tavsiyem de bu. Mutlu olun, hedeflerinizi bu doğrultuda belirleyin. Siz kendi doğrunuzu kendiniz bulursanız, size nasıl çalışmanın daha iyi geldiğini bulursanız, bir motivasyon kaynağı bulursanız bu süreci olabildiğince iyi yönetebileceğinize inanıyorum ben.